Teklifi mi olur ya? Nerede romantizm?
Verecek beni.
Şey böyle bir şey olacak yani. Merhaba, hoş geldin.
Hocam paydos galiba.
Bazıları için paydos, biz devam.
<laughs>
Merhaba. Ben şimdi indiririm. Ne oldu Görkem? Bayılmış. Kamera kimin?
Keyifler nasıl?
E, kamera burada açık olabilir mi?
Saatlerimiz iki.
Tamam.
Üç buçuk olmuş be saat. Ben de böyle <laughs> yakına geldikçe. Ben böyle bir şey gerçekten bu kadarını hiç hayal etmemiştim ya. Gerçekten.
Biraz daha sabredelim. Çok az kaldı. Çekelim bitirelim.
Merhabalar, şu anda rejideyiz. Hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz günlerdir bunun için hazırlanıyoruz. Birazdan Yağmur Arda'ya canlı yayında evlenme teklif edecek. Bakalım kadın erkeğe evlenme teklif ederse nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Siz de gelin bakın.
Arkadaşlar herkes yerlerine. Geliyorlar şimdi. Hazır mıyız? Tuğrul hazır mısın? Bekir ses ver Bekir. Recep. Evet geliyorlar, başlıyoruz. üç, iki, bir, oyun.
Yani inanamıyorum ya. Senin bu rahatlığına inanamıyorum.
Ay,
Ya biz evleneceğiz. Sen bana daha evlilik teklifi bile etmedin ya.
Aa, Esra değil mi şu?
Ya senin bu rahatlığın nedir?
Esra? Gel yanlarına Ya gelsene.
Bu ne, nasıl bir rahatlıktır ya? İnanamıyorum sana. Sana söylüyorum sana. Sen beni duyuyor musun? Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum canım, duyuyorum.
E, duyuyorsan nasıl bu rahatlık?
Şey...
Ay, aklım almıyor, aklım hayalim almıyor ya.
Esra. Esra. Ne haber?
Aa, ne haber abi? Merhaba Barış ben.
Hiç iyi değilim.
Hoş geldin abi.
Ne oldu?
Merhaba, ne haber?
Merhaba, iyiyim.
Merhaba.
Sen nasılsın?
Bir, bir şey yok ya öyle.
Ya biliyorsun Yağmurcuğum, biz evleneceğiz. Eşya bakmaya geldik.
Evet. Ne güzel işte.
İşte hiç güzel değil. Ya çünkü bana hala bir evlilik teklifi etmedi.
Onu diyorsun sen.
Ya inanılmaz gerginim, inanılmaz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bizim bir arkadaşımız var biliyorsun.
Hangisi?
Üniversiteden, ya Burcu, bizim Burcu. Sarışın sarışın olan.
Ha, bildim bildim.
Biliyorsun, hatırladım. Ona erkek arkadaşı bir evlilik teklifi etmiş. Ya bir sürpriz yapmış, anlatamam size. Ya böyle Paris'e gitmiş, Eyfel Kulesi'ne gitmiş, tepelerde falan.
Ay o sever öyle abartılı şeyleri ama.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu muhabbetten çok sıkıldım ya. Ya siz ne kadar çok seviyormuşsunuz evlilik olayını ya. Teklif olayını. Abi sen teklif ettin mi?
Yani henüz etmedim.
Al, bak etmemiş.
Ya etmemiş olabilir ama bence güzel bir sürpriz yapacak yani. Yani şahsen ben evlilik teklifi olmadan hayatta evlenmem. Ya biz mi edeceğiz evlilik teklifini Allah aşkına? Böyle saçmalık mı olur?
Ay niye öyle düşünüyorsun? İlle erkekler mi evlilik teklifi edecek yani? Kadınlar da evlilik teklifi edemez mi?
Bence edemez.
Niye?
Yani senin için fark eder mi sana evlilik teklifi?
Bilmem. Ben onun bana evlilik teklif etmesini falan bilmem. Ben bekler miyim bilmiyorum. Ee,
Beklemez misin?
arkadaşlar. Gel.
Evet, buraya bakalım.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor şu anda?
Gel buraya.
Ne yapıyorsun şu anda? İfadesi bu. Aa falan. Kızım sizin ne işiniz var burada?
Ya damatlığım nasıl olacak?
Aa, saçma. Ne damatlığı?
Bence beyaz giymelisin var ya, sana çok yakışır.
Bir şey soracağım. Kır düğünü mü düşünüyorsunuz, salon düğünü mü? Ya bence kır düğünü olsun.
Aynen, çok güzel olur bence.
Bir şey diyeceğim de.
Aşkım. Bir şey demesen gel buraya.
Donatlarımız mı ne zaman?
Gel.
Oturuyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Otur gel.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Şu anda ne yapıyorsun sen şu an?
Bilmiyorum ben de. Ben de bilmiyorum.
Yani.
Ya aşkım, ben seni çok seviyorum. Gerçekten her şeyden çok seviyorum. Of. Bir, bir sürü şey düşündüm ben aklımda söyleyecektim, ne güzel hepsi gitti şu an aklımda.
Ne diyeceğim şu an elim ayağım birbirine karıştı. Ee, aşkım, bir şey söyleyeceğim. Ee, ben ömrümün sonuna kadar seninle birlikte olmak istiyorum. Bunun için de senin böyle daha önümüzdeki beş on yıl boyunca bana evlenme teklif etmeni falan bekleyemeyeceğim sanırım gerçekten. Ee, e, o, o yüzden benimle evlenir misin? Ha? <laughs> Evet, ciddiyim. Evet. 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 Ne bileyim işte ciddiyim.
Ne zaman ne yaptın sen ya?
Tatlım. Teşekkür
Tebrik ederim. Büyük cesaret gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ay sen de hemen kabul ettin ya.
Ay, ay canım benim. Özellikle seni tebrik ediyorum.
Hiç, hiç naz niyaz yok.
Çok duygulandım vallahi kızım. İnşallah hep mutlu olursunuz. İnşallah, inşallah.
Ay sana da helal olsun yani.
Ay canım. Teşekkür ederim.
Hakkını verdin.
Hadi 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 fotoğraf.
Kızım yani.
Fotoğraf. Şey yüzünü göster.
Ha.
Aynen yüzük göster.
Yüzünü göster. Ben taktım onu.
Kafam görünsün.
<laughs> Ben taktım.
Bir saniye.
Falan. S D S falan.
Çekiyorum. Çektim. Evet, süper.
Aa.
Şimdi müdürümüz geliyor.
Oo.
Madem böyle güzel bir olaya ev sahipliği yaptık, bizim de Samsung ailesi olarak sizlere ufak bir sürprizimiz var. Öncelikle mutluluklar diler. Ee, uzun yıllar kuracağınız yuvanızda Samsung beyaz eşyadan oluşan bir çeyiz setini sizlere hediye ediyoruz. İyi günlerde kullanın.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hep beraber bir fotoğraf daha alayım. Buyurun siz de böyle alalım.
Burada mı sen ayarladın bebeğim? Burada, burada.
Hiç bozmayalım. Bir de şu açıdan alacağım.
Aa.
Çekiyorum. Evet, süper.
Teşekkür ederim.
Haydi siz de bir dans müziği çalın, gençler dans etsin.
Teşekkür ederiz.
Ya.
Başım döndü ya.
Ne alırız ben?
Kız başım döndü vallahi sen.
İyi misin?
İyiyim. Başım döndü.
Ben hiç iyi değilim şu an. <laughs> Ben şu an hiç iyi değilim.
Vallahi sen pastalar açım zaten, pasta değil.
Of.
<coughs> Ağzıma konfeti kaçtı. <laughs> Bence ne oldu?
Of.
Ne oldu? Ne oldu?
Ay bilmiyorum. Böyle bütün bu şeyler falan saçma sapan.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ne bileyim hala elim ayağım titriyor.
Ya deli.
Günlerdir onlarla uğraşıyorum.
Sen o yüzden mi yoktun?
<laughs> Evet işte.
Sen
Dün gece işte Kübralarda kalacağım falan. Kübralarla buradaydık işte.
yalancısın sen.
Of.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. <laughs>
Arda şaşırdın mı?
Evet. Şaşırdım.
<laughs> Tipe bak.
Yani ne bileyim ben, biz yemeğe çıkıyorduk falan. Böyle bir şey oldu. <laughs> Çok saçma şu an.
Birden parmağında yüzük.
Evet ya, yani anlamadım yani şu anda.
Kaptım çocuğu.
Kaptı vallahi.
Hiç tahmin eder miydin Yağmur'un sana evlenme teklif edeceğini?
<laughs> Yok ya, nereden edeceğim canım, nasıl edeyim? Yani tamam öyle bir şey, konuşmalarımız oluyordu ama yani oluyordu bitiyordu hani.
Biz bir test yayınladık. Dedik ki Türkiye'nin en cesur kadınını arıyoruz. Yağmur da o kadın oldu. Ne söyleyeceksin?
Cesaretlidir. Muhteşem bir hatundur o. Öyledir. Ona yakar, yakaşı, yaraşır bir şey oldu.
Konuşamıyor musun sen?
Konuşamadım. Ona şey oldu. Ee, iyi oldu herhalde. İyi oldu.
Yağmur sen ne hissediyorsun?
Ya elim ayağım boşalıyor şu an. Gerçekten tutunmasam hiç ayakta duramayacağım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Yani.
Gerçekten.
Biz seni tebrik ediyoruz her şeyden önce.
Oh.
Seni ikinizi de tebrik ediyoruz. İnşallah hep mutlu olursunuz.
Teşekkür ederiz.